Arkadaşlar Kimde Patlar'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün Regnum Carya Bra bizlerle. Nasılsınız?
İyiyiz.
Daha önce hiç kafanızda bir balon patladı mı?
Hayır.
Hayır.
İddialı mısınız? Kimde patlar?
Bende patlamayacak.
Ben iddialı değilim çok yani bilmiyorum.
Berk'inde mi patlar?
<laughs>
O zaman hızlıca geçelim bakalım kimde patlıyor balon.
Geçelim hadi.
Bir taş kağıt makas yapalım.
Geçelim baba.
İlk soruyu kim cevaplayacak diye.
Taşımak kazanırım ben.
Tek bir değil mi?
Tek değil mi?
Tekte yapalım.
Bak şimdi eliyorum direkt. Hadi.
İlk soruya senle başlıyorum. Asla hedefi ıskalamayan şey nedir?
Silah. Pompa.
Son 20 saniye çabuk.
Dart dedim olmadı.
Hayatındaki en önemli kişi kim?
Annem babam. Annem. Neyi ıskalamaz?
Doğru.
Neyi ıskalamaz o ne ya?
Ne atar anneler?
Ne atarlar?
Kızdığı zaman ne atar annen sana?
Terlik terlik. Bu geri iniyor mu?
Abi ben bu soruyu ışık derdim mesela. Işık yani ıskalamıyor hiç.
Ya bu çok saçma bir soru bence.
Işık oğlum hiçbir şey ıskalamıyor hemen. Rut.
Yeni soruya geçiyorum hazırsanız. Sylas sıra sende.
Geç.
Bu inmiyor mu?
Adrenalin şırıngasının PUBG Mobile'da görevi nedir?
Boost'u arttırmak.
Şaka mı bu?
Boost'u fulllemek.
Türkçe konuşalım.
Enerjiyi fulllemek.
Doğru.
Bu nasıl soru ya? Aynı soru değil ki.
Ez.
Bekle, bekle, bekle.
Haksızlık var.
Yo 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 yo.
Kendinin şansını kendin belirledin oğlum. Taş kağıt makas boşuna mı?
Allah Allah.
O zaman PUBG Mobile Türkiye'de hangi yıl yayınlandı?
Hangi yalı mı?
Hangi yıl yayınlandı?
2018.
Doğru. Tekrar sendeyim.
Kafamda şişti bu ya. Aa sen soru sorulurken basıyorsun bu arada, ayıp ediyorsun ha. Bence 2 dakika indir.
<laughs> Evet soru bitsin hemen bas.
Vallahi bak direkt 2018 dedim. Soru bittikten sonra bas yani.
Nasıl hissediyorsun? Senin balonun daha büyük.
Patlayacak bu ya. Ama hile var. Ben kabul etmiyorum.
Türkiye'nin en ünlü tatlısı nedir?
Baklava.
Doğru cevap.
O sorulara bak ya. <laughs>
<laughs>
O zaman Türkiye'de en çok söylenen yalan nedir?
Abi basıyor.
Araştırma yapılmış. Araştırmalara göre Türkiye'de en çok söylenen yalan nedir?
2 dakika oradayım. 5 dakika oradayım. O mu?
Evet, 5 dakika değil 1 dakikaya oradayım ama bunu doğru sayıyorum.
Evet öyle oluyor genelde.
Çok mu söylüyorsun lan yalan?
Hayır.
Allah Allah.
Röportajda konuşmuştuk. Sizin takımın bahanecisi kimdi? Arda'ydı sanki değil mi? Sen miydin?
Ben de.
Sendin değil mi? O zaman yeni soruya geçiyorum. Sylas hazır mısın?
Hazırım.
Matematikle aran nasıl?
Leş, berbat.
O zaman biraz daha hazırlan istersen.
Tamam sor bakayım.
4 çarpı 3 artı 16.
Dur lan basma.
4 çarpı 3 artı 16.
Oğlum 28. 28.
Doğru.
Bunu Allah Allah. İlkokulda
Oğlum o kadar kolay geldi ki böyle düşündüm yani aptal gibi.
Müzikle aran nasıl?
kötü.
Ne tarz dinlersin genelde?
Ya dinlediğim şarkıların isimlerini bile bilmiyorum. <laughs>
O zaman sana harika bir şarkı sözü ile sorum geliyor.
Ben Türkçe şarkı hiç dinlemiyorum bu arada.
Bitti.
Bakalım belki bilirsin. Çiçek almam sana yollarım çelenk, bu delikanlıca seni seviyorum demek. Sözleri kimin şarkısındadır?
Tarkan.
Öyle bir saçma sapan bir şey olur mu yani?
<laughs> Biliyorum. Kadın mı erkek mi söyleyin.
Erkek, sen biliyorsun değil mi cevabı sanki?
Ben TikTok'tan
Serdar Ortaç.
Değil.
bilebilirim yani. Yeni yeni nesil ha.
Daha yeni nesil.
Çakal makal mı?
O kafalardan düşün.
Diye bunun kankisi neydi? Uzi.
Doğru cevap.
Abi info veriyorlar ya.
Balonun patlamak üzere.
Kopya aldı diyor Sylas. Cezasını sen ver. Ne kadar
Hayır almadım.
Cezası.
pompalayalım?
3 basın.
Hayır hayır almadım. Almadım abi, yapma, almadım ya. Hayır almadım.
3 basın.
Hayır almadım ya.
Aldın aldın oğlum. Adam ateş etti.
Abi yapmadım. Basma abi ya.
3 basın.
O zaman Sylas'ın sorusuna geçiyorum. Futbolla aran nasıl? Sever misin futbol?
Yani evet.
Futbolda topun muza benzer bir yay çizerek yol aldığı pozisyona ne ad verilir?
Plase, fas, false, false miydi? Neydi lan? Falso. Orta. Orta açma.
Evet, ne ortam? Sorunun içinde gizli.
Muz orta.
Ne? Biraz soru sor. Bir dakika lan basma lan.
<laughs> Bas abi bas bas.
Futbolda topun muza benzer bir yay çizerek yol aldığı pozisyona ne ad verilir?
Bas.
İki kelime.
Free kick orta saha.
İki kelime, bir tanesini söyledin.
Orta mı?
Evet.
Orta açmak.
İkinci kelime orta.
Orta atmak.
Başını bul.
Bas abi bas.
Oğlum lan.
Abi bana geliyor.
Sorunun içinde gizli.
Oğlum sorun nasıl içinde lan?
Futbolda topun muza benzer bir yay çizerek yol aldığı pozisyona ne ad verilir?
Yay orta.
Ama ben
Bak sorunun içinde gizli diyorum.
Abi soruyu çok hızlı okuyorsun.
Futbolda topun muza benzer bir yay çizerek yol aldığı pozisyona ne ad verilir?
Patlat de. Muz orta.
Doğru.
az önce söyledim ben cevabı. Yani.
Yani sen söyle.
Oğlum şaka mı ya?
Şaka mı? Bu şaka mı?
Ben cevabı söyledim az önce muz orta diye.
Patlayacak ha, yapma.
<laughs> Abi bana gelmesin ya.
Oğlum muz orta diye bir şey mi var ya?
Var. Ha ha ha.
Sosyal medyayla aran nasıl?
Yani.
Instagram kullanıyorsun.
Evet.
Ne kadar zamanın geçiyor Instagram'da?
Yani bayağı geçiyor. En yüksek takipçiyi mi söylüyorsun?
Türkiye'deki Instagram kullanıcı sayısı kaçtır?
10 milyon, 9 milyon, 8 milyon, 11, 15, 15, 16, 20, 30, 40, 35, 39, 38, 37, 36, 35,
Abi info veriyorsun.
Söyle de 38.
36. Oğlum nasıl o kadar küçük lan? Yarısı çocuk zaten 80 milyon.
Dur ya, ne yapıyorsun Arzu abla?
<laughs> Ne yapıyorsun?
PUBG Mobile Dünya Şampiyonası'nda sahne alan rap şarkıcısı kimdir?
Hadise.
Ben şu an sadece yorum yapıyorum.
Ceza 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 ceza.
Doğru. Doğru.
Bir de bu adam PMGC verdi ya. <laughs> Hadi seyretsin.
İlk yardım kitinin verdiği maksimum sağlık nedir?
80, 90, 75, 70.
Doğru. 75.
Abi basıyorlar ya.
Yok şeyi kontrol ediyorum. Pompalamıyorum.
Aynen aynen Arzu abla aynen.
PUBG Mobile'da el pompası pimi çekildikten kaç saniye sonra patlar?
7,5 8 7 6.
Doğru.
Türk futbol
Kurtulacağım ya.
Hızlı bas.
tarihinde taçsız kral olarak bilinen futbolcu...
Metin Oktay. Bastıramadım ya. Bastıramadım ya.
Allah'ım.
Vay be, sen kaç yaşındasın biliyorsun.
18 abla.
Beşiktaşlı mısın?
Galatasaraylı.
Ne bileyim, Beşiktaşlıymış. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nde kaç tane şerit vardır?
Şerit mi?
Hı.
5, 6, 4, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
8. Doğru cevap.
Arzu ablayla basıyor ya.
Senin matematikler.
Al.
Allah kulağım çınladı.
Kes lan.
Ya.
Sylas, nasıl hissediyorsun kendini?
Vallahi. Arzu abla nerede?
Baktım nazik nazik yapıyorlar. Tebrik edecek mi kardeşini?
Tebrik ederim.
Gerek yok ya. Elin...
Bir sarıl, kucaklaş.
Yapma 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 yapma. Allah'ım yarabbim ya.
Tamam. Otur otur.
Ben kazandım değil mi şu an?
Gel otur.
Var mı daha? Peki ya. Harbi mi?
Tam sana matematik sorusu geliyordu. Nasıldı matematikle aran? Kaçırdım matematik sorusu.
Kötü vallahi. Sonra atlayabilirim ben.
Tamam, soruyorum o zaman.
Ama patlama yok. Bir dakika hayır. Arzu yapmayın.
Biraz öne gel, öne gel.
Patlamayacak ki, bittiyse oyun.
Biz buradan kimseyi onsuz göndermeyiz kardeşim.
Hayır ya. Hayır Serkan abi görüyor. <laughs> Hayır ya.
Patlat, patlat, patlat.
Hayır. Hayır ya. Abi yapmayın.
Lan bir şey yok oğlum lan.
Hayır hayır. Allah beni. Kaçtım.
Hayır, kaçamazsın.
Hadi patlasın patlasın, bir şey olmaz.
Oğlum ya düzgün kafanı.
Ya çocuğun harbiden kazanması gerekiyormuş, yapma.
Ama ben ne dedim? Ben başta ne dedim? Kazanacağım dedim. Kulağım gitti ya. Hadi sizi kırmadım, patlattım yine de.
Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Kirli.
Kazandım. Kolaydı.
Yok, kaybettim.
Arkadaşlar biz çok eğlendik. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Beğenip like atmayı unutmayın. Burada sorulması istediğiniz soruları yorumlara yazın. Görüşürüz. Bizi takip etmeyi unutmayın.